Sıkıcı kamp masalarından bıktıysanız eğer çok güzel kamp masaları yaptık sizler için. En önemli özelliği ömürlük olması. Eğer torunlarınıza bir kamp masası bırakmak istiyorsanız işte karşınızda Outdoven Maxiload. Neden Maxiload diyoruz? Çünkü gerçekten ağırlığa çok dayanıklı, çok kaliteli bir masa. Gördüğünüz gibi üstünde lamaları var. Kapalı profil kullandık. Teknik özelliklerine başka bir videoda değineceğim. Neden sağlam bir masa yaptık? Çünkü sevdiklerinizle beraber kaliteli vakit geçirirken malzemeyi düşünmeyin. O sadece görevini yapsın istedik ve yanında çok güzel de ücretsiz masa örtüsü gönderiyoruz. Bu masamız çok hafif ve katlandığı zaman bu şekilde çok güzel kılıfına sığabiliyor ve arabanızda hiç yer kaplamıyor. Bunun bir de küçüğü var. Bu 2 kişilik, alttaki ise 3 kişilik masa modelimiz. Boşluksuz yapısı ve geniş profilleri sayesinde üzerine koyduğunuz çay bardaklarınız sallanmayacak ve dengede duracak. Müthiş bir paketlemeyle gönderiyoruz ve Türkiye'nin her yerine kapınıza kadar gönderiyoruz. İsterseniz profildeki linkten sitemize gidip ürünü görebilir, isterseniz de bize mesaj atabilirsiniz. Biz size linki göndeririz. 2 yıl garanti ve 10 yıl parça garantisiyle alın, rahatınıza bakın efendim.